Merhaba, ben Şeyma Aslan. Bugün okul öncesi çocuklarımız için bir tanışma oyunu oynayacağız. Oyunumuzun adı Hafızada Tutalım. Size kısaca oyunumuzdan bahsedeyim. Oyunumuz için hiçbir materyale ihtiyaç yoktur ve öğretmenimiz de oyuna dahildir. Bir çember oluşturulur. Başta öğretmenimiz adını söyler, ardından yanındaki çocuğumuz ilk önce öğretmeninin adını, ardından kendi adını söyler. Daha sonra onun yanındaki çocuğumuz ise en baştan başlayıp öğretmeninin yanındaki arkadaşının ve kendi adını söyler. Zincir bu şekilde doğru olana kadar tamamlanır.
Şeyma.
Şeyma Duru. Şeyma Duru Ela. Şeyma Duru Ela Batu. Şeyma Duru Ela Süleyman. Batu Süleyman.
Tamam, oyun baştan yandık çünkü. Tekrar biraz daha yüksek sesli başlıyorum. Şeyma.
Şeyma Duru. Şeyma Duru Ela. Şeyma Duru Ela Batu. Şeyma Duru Ela Batu.
Tamam, aferin.